Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere araçlarımıza antifriz eklemesi dolumu yaparken nelere dikkat etmeliyiz onları göstermek istedim. Antifriz eklerken araçlarımıza eğer yedek su depomuzda iki tane hortum var ise bunların ikisi de geri dönüş hortumudur. Bir tane olsa bile geri dönüş hortumudur. Bunlardan birini çıkartıp antifriz dolumu yaparken aşağı sarkıtıp suyun gelmesini bekleyeceğiz. Eğer birinden gelmiyor ise diğeri de radyatör çıkışı olabilir. Onu çıkartıp aşağı doğru sarkıttığımızda yedek su kazanına dolum yaparken hortumdan su gelmesini beklemeliyiz. Su geldiği takdirde havası alınmış olacaktır. Dolumu yaparken de maksimum çizgisinin bir parmak üstünde bırakmalıyız. Çünkü termostat açtığında motor suyu içine çekerek bir miktar daha eksiltme yapacak yedek su kazanından ve aşağı yukarı orta seviyelerde kalacaktır. Eğer aracı çalıştırdığımızda radyatör hortumlarında aşırı bir sertleşme, yani araç ısındıktan sonra tabi eğer sertleşme oluşursa, fan açmaz ise ve benzinli araçlarımızda şurada regülatör farklı kısımlarda da bulunabilir. Eğer regülatörde soğuk ise, karlama var ise havası tam anlamıyla alınmış değildir ve kaloriferde ısınmayacaktır. Fan da açmayacaktır. Bunun için ise kaloriferin üstüne giden hortumlardan birini çıkartıp havasını alabiliriz. Yahut yine benzin araçlarımızda gaz regülatöründen su hortumlarından havasını alabiliriz. Gaz regülatörüne iki tane su hortumu girer. Onlardan birini çıkartıp antifriz eklerken havasını alabiliriz. Yahut da artık hava yapmış ise antifriz ekledikten sonra hortumu çıkartıp bir miktar suyun gelmesini bekleyip zaten fışırtı şeklinde bir ses gelecek ve havası çıkmış olacaktır.
Sonrasında aracı çalıştırıp tekrarında 80-90 dereceye geldiğinde göstergede buradaki hortumları kontrol edip sıcaklığını kontrol edeceğiz ve aynı zamanda ne kadar sert ise onu kontrol etmeliyiz. Eğer aşırı sertlik var ise tekrarında hava yapmış demektir. Suyun havasını almak bazen uzun sürebiliyor bazı araçlarımızda. Hortumlarda tıkanma nedeniyle ucuz antifriz kullanmak sebebiyle bunlar herkesin başına gelebilir. Eğer havasını alamıyor iseniz daha fazla uğraşmayın. Farklı sebeplere yol açabilirsiniz. Eğer radyatöre, yani yedek su kazanına su dolduktan sonra, yani antifriz dolduktan sonra eğer termostat açmaz ise yine aynı şekilde hava olduğundan açmayabilir. Yahut da termostatınızda arıza olduğundan açmayabilir. Eğer normal bir döngü içinde olduysa zaten yedek su kazanınız gösterge sıcaklığına geldiğinde ısınacak. Hortumlarda fazla bir sertlik oluşmayacak. Radyatör hortumlarında fan açma devresinde fan açacak. LPG'li araçlarda ise regülatörü gözeterek sıcaklığını kontrol edebilirsiniz. Eğer havası alınmış ise LPG'ye geçecektir aracınız. Eğer havası tam anlamıyla alınmamış ise, regülatörde karlama var ise LPG'ye geçiş olmayacaktır. Ve kalorifer de soğuk bir şekilde üflemeye devam edebilir. Eğer aynı şekilde kalorifer sıcak üfleyip fan açıp yedek su kazanınız da sıcak olabilir. Fakat sadece regülatör kısmında bir sıkıntı olabilir. Karlanmaya devam ediyorsa LPG'ye geçiş olmayacaktır. Regülatörde tıkanma yahut da regülatörün içinde hava yapmış olabilir. Dikkat etmemiz gerekenler bunlar: suyun döngüsünü tam anlamıyla iyi yapması gerekir aracın. Suyun döngüsünü tam yaptığı takdirde de dediğim gibi yedek su deposu sıcak olacak, fan açacak ve radyatör hortumlarında aşırı sertleşme ve LPG'de geçiş olması gerekmektedir.
Bazı araçlarımızda ise kalorifer hortumları var. Şuralarda. Şuralarda kalorifer hortumları var. Bunların üstünde hava alma tapaları bulunmakta. Yahut da farklı yerlerde hava alma tapaları bulunabilir. Bazı araçlarımızda termostatların üstünde hava alma tapaları bulunabilir. Yahut da termostatların üstünde geri dönüş hortumları olabilir. Oradan da havasını alabilirsiniz. Yani araç marka modeline göre hava alma tapaları bulunmakta. Dizel araçlarımızda ise sadece geri dönüşten rahat bir şekilde alabilirsiniz. Fazla sorun olmayacaktır dizel araçlarda. Tabi eğer herhangi bir su sisteminde tıkanma yok ise kolay bir şekilde havasını alabilirsiniz. Hepinize şimdiden kolay gelsin.